Lise öğrenimim bittikten sonra babamın üniversite hayatımla ilgili olumsuz yorumları beni çok etkilediği için ilk yıl tercih yapmadım. Tercih yaptıktan sonra hemşirelik bölümü geldi fakat babam göndermemeye direndiği için ben üniversiteye kaçarak gittim. Annem ve dayım sayesinde kendilerine şu an çok teşekkür ediyorum. Çünkü bugün geldiğim noktada çok büyük emeklerinin olduğunun farkındayım. İlk üniversite Bayburt'ta kimya teknolojisi olarak bittikten sonra hedefim hep öğretmenlik olan kimya öğretmenliğini seçtim. Çukurova Üniversitesi'nde tamamladım. Çukurova Üniversitesi'nde okurken aynı zamanda özel kurumlarda stajyer olarak, kimya öğretmeni olarak devam ettim. Merhabalar, Duygu Öner Avcıoğlu. on dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan Adana doğumluyum. Annem ev hanımı, babam otoalım satımla uğraşıyor. Üç kardeşin en büyüğü olarak dünyaya geldim. Bir kız, bir erkek kardeşim var. İlk okulu Sadık Sabancı İlköğretim Okulu'nda, liseyi ise Denizli on dokuz Mayıs Lisesi'nde bitirdim. Lise öğrenimim bittikten sonra babamın üniversite hayatımla ilgili olumsuz yorumları beni çok etkilediği için ilk yıl tercih yapmadım. Tercih yaptıktan sonra hemşirelik bölümü geldi fakat babam göndermemeye direndiği için ben üniversiteye kaçarak gittim. Annem ve dayım sayesinde kendilerine şu an çok teşekkür ediyorum. Çünkü bugün geldiğim noktada çok büyük emeklerinin olduğunun farkındayım. İlk üniversite Bayburt'ta kimya teknolojisi olarak bittikten sonra hedefim hep öğretmenlik olan kimya öğretmenliğini seçtim. Çukurova Üniversitesi'nde tamamladım. Çukurova Üniversitesi'nde okurken aynı zamanda özel kurumlarda stajyer olarak, kimya öğretmeni olarak devam ettim. yirmi bir yaşında müdürlük teklifiyle özel öğretim kurumlarında iş hayatıma başlamış oldum. Hem okurken hem çalışırken çok keyifli bir gelecek planlıyordum. Bugünleri yaklaşık on yıl öncesinde hedefleyerek koymuştum. on yıl sonra yirmi bir yaşında verilen müdürlük görevinden on yıl sonra yaklaşık otuz bir yaşında kendi kurumumu kurdum. iki bin yirmi bir yılında ilk olarak süreç eğitim kurumlarını A S P'ye bağlı olarak çocuk kulübü olarak açtık. iki bin yirmi bir yılında gelen başarılar sonucunda ikinci şubemiz Huzur Evleri Süreç Mini'yi kurduk. Süreç Mini'den gelen dönüşler sonrasında yine aynı mahallede olan Süreç Y K S şubemizi devam ettiriyoruz. Süreç eğitim kurumları olarak iki bin yirmi altı hedefimiz olan dört şubemiz, iki bin yirmi altıda hedefimiz olan dört şubemizi iki bin yirmi dört yılında ulaşmış durumdayız. Bu eğitim kurumlarını kurarken en büyük hedefim özellikle kız çocuklarına ve kadınlara destek olarak devam etmekti. Yaklaşık kırk personelimizin olduğu süreç eğitim kurumlarında sadece iki tane erkek personelle iş hayatımıza devam ediyoruz. Kurumlarımıza gerek A S P'den, gerek Milli Eğitim'den ücretsiz öğrenci başvurularının hiçbiri bugüne kadar geri çevrilmeyip olup geçen sene yirmi yedi tane öğrenci, bu sene toplamda otuz iki öğrenciye dokunarak devam ediyoruz. Öğrencilerimizin üniversite hayatı başladıktan sonra da kendilerine kurumca belli bütçelerde burs vermeye devam ediyoruz. Öğrencilerimizden istediğimiz tek şart ise o bursları ilerleyen dönemlerde kendilerinin uygun gördüğü ya da bizlerin uygun gördüğü öğrencilere mesleğe geçtikten sonra devam ettirebiliyor olmaları ve bu silsileyi uzun yıllar hep birlikte götürmeyi hedefliyoruz. iki bin yirmi bir yılında üniversite okurken başladığım özel öğretim kurumunda beni müdür olarak seçmelerindeki en büyük hedef, oradaki en büyük amaç oradaki çalışma azmimdi. Benden yaklaşık yirmi yaş olarak büyük olan insanları dahi müdür olarak atamayıp beni atadıklarını söylediklerinde ben de kendime çok inanamamıştım. Süreç Eğitim Kurumları bugün dört şubesiyle toplam kırk personeliyle öğrencileriyle yeni dönemde devam ediyor. Bundan sonraki hedefimiz Süreç Koleji olarak Adana'da ve Türkiye genelinde franchising sistemiyle devam ediyor olmak. Buraya gelene kadar çok fazla zorluklarla karşılaştım. Zorlukları yenebileceğim tek şey pozitif kalıyor olmaktı. Pozitif kalarak bugünlere geldim. Türk toplumu olarak gücü, güçlü insanı, güçlü kadını seviyoruz. Güçlü oldukça yanında çok fazla insan olduğunu ve o insanların da bunu başarmak için elinden geleni yaptığını gördükçe ben de güçlü olmaya devam ediyorum. Buraya gelirken karşılaştığım zorlukların her zaman devam edeceğinin farkındayım. Daha çok çalışarak, kendime inanarak daha planlı bir şekilde yoluma devam ediyorum. Tüm kadınlara tavsiyem çalıştıkları iş sektöründe kol ne olursa olsun, sektörün türü ne olursa olsun pozitif olarak, düzenli olarak, verimli çalışarak ve iş ve özel hayatlarını ayrı tutarak devam edebilirler. Zorluklar her zaman karşınıza çıkacaktır. Mücadele etmeye devam edin. Hiçbir şey size altın tepside sunulmayacaktır. Siz gidip onu alın. Bugün geldiğim noktada karşılaştığım çok fazla zorlukları şu anda anımsarken kendimle gurur duyuyorum.
Bugüne kadar gelirken toplam dört şubeyi aşarken hem anne hem eş hem de öğretmen olarak hayatıma devam ederken sağlık sorunlarıyla da uğraştım. Sağlık sorunlarımdan belki de yaşanmaması gereken en önemli hastalıklarla karşılaştım. Pankreas kanseri atlatan bir kadın olarak ki doktorların söylediğine göre gerçekten bu hastalıktan kurtulan çok nadir insan oldu. Bunu dahi aşmışken artık benim aşamayacağım hiçbir şey kalmaz diye düşünüyorum. Eğitim süreci kadında başlar. Hayallerinizden vazgeçmeyin.